Özcan Deniz, geçtiğimiz haftalarda evlilik teklifi ettiği genç sevgilisi Samar Dadgar ile gittiği Kapadokya'da havuz keyfi yaptı. Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan Samar Dadgar, havuzdan ve otelden kareleri de takipçilerinin beğenisine sundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü şarkıcı Özcan Deniz, eski eşi Feyza Aktan ile geçirdiği sorunlu boşanma sürecinin ardından kendisinden 26 yaş küçük modacı Samar Sadgar ile aşk yaşamaya başladı. Özcan Deniz, geçtiğimiz haftalarda evlilik teklifi ettiği Samar Dadgar'la Kapadokya'da ön balayı yaptı. Evlilik öncesi tatile çıkan ikili, kaldıkları otelde bol bol fotoğraf çektirmeyi ihmal etmedi. Sosyal medya hesabını aktif bir şekilde kullanan genç modacı, sevgilisiyle sık sık pozlarını paylaştı. Çift birlikte havuz keyfi yapmayı da ihmal etmedi. Otelde eğlenceli zaman geçiren ikili, Özcan Deniz'in başrol oynadığı Asmalı Konak'ı çekildiği konağı ziyaret etti. İşte çiftin tatilinden kareler. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.